Ahlakımızı nasıl güzelleştirebiliriz? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Uhud dağı yerinden oynadı deseler inanın, bir kişinin ahlakı değişti deseler inanmayın buyurmuşlardır. Peki Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir taraftan ahlakımızın düzeltilmesine çalışmayı emrediyor, bir taraftan da yukarıdaki hadisi şerifi buyuruyor. Bunun izahı nasıldır denirse cevabında deriz ki, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği, insanın hilkatindeki, yaratılışındaki ahlakın değişmeyeceği, yerinden sökülüp atılamayacağıdır. İnsan yaratılışındaki ahlakını tamamen söküp atamaz ama belli bir eğitimle güzelleştirebilir, iyi ahlakı kötü ahlakın üzerine ikame edebilir. Bunu bir örnekle açıklamaya çalışalım. Üzüm yaprakları salamura yapılırken su dolu bir kabın içine konulur ve üzerine ağır bir taş ile iyice bastırılır. Bu ağır taş yaprakların suyun dibinde tutar. Çıkmalarına mani olur ama ne zaman taş çekilirse yapraklar suyun üzerine çıkmaya başlar, salamura bozulur. İşte kötü ahlakın bastırılıp yerine iyi ahlakın ikame edilmesi de böyledir. Kötü ahlak, salamura yapılan üzüm yaprakları gibi sürekli baskı altında tutularak terbiye edilmeli, onun yerine iyi ahlak ikame edilmeye çalışılmalıdır. Baskı altında tutulan üzüm yapraklarının baskıdan kurtulduğunda eski haline döndüğü gibi, kötü ahlak da baskıdan kurtulursa tekrar eski haline döner. Yani kötü ahlak sürekli baskı altında tutularak tutsak edilir. İnsanın yaşayışına, hal ve hareketlerine etki etmesi engellenir. Abdülkadir Geylani Kuddise Sürruhu Hazretleri buyuruyor ki, nefsinle mücadele an be an, gün be gün, sene be sene, bütün ömür boyu devam eder. İnsan bu mücadelede her zaman galip gelmek mecburiyetindedir. Yani nefse bir defa bile mağlup olunursa, kat edilen mesafe kaybedilir. Bütün mücadeleye yeniden başlamak gerekir. Yani nefse basıp, Allahu Azimüşşan'ı zikrederek, tarikatın emirlerini yerine getirerek güzellikler elde edilir, kötü ahlak bırakılır. Ömer Muhammed Öztürk, Sohbetler, sayfa 79-80, 8 Eylül Mevlana Takvimi.